Arkadaşlar bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Sasa hissesinden bahsedeceğiz. Hissesi olduğunuz gibi 5.65 lira seviyeleri tepesinde yaptıktan sonra oradan geri çekilme hareketiyle beraber tamamen tam kuyruklu yıldız diyorlardı arkadaşlar. Oradan aşağı çakılmaya başladı. Hissesi görmüş olduğunuz gibi 5.65 lira seviyeleri tepesinde yaptıktan sonra oradan geri çekilme hareketiyle beraber tamamen bir buna kusan kuyruklu yıldız diyorlardı arkadaşlar. Oradan aşağı çakılmaya başladı. 5'ten ta ki 3.55'li seviyelere kadar hissemiz inmiş bulunuyor. Bakalım hatta 5.65'ten 3.55'e ne kadar ediyor? Yaklaşık olarak %37'lik bir değer kaybına maruz kaldı maalesef. Ve bunu kaç günde yaptı? Onu da hemen ekrandan gösteririm sizlere. Kaç işlem gününde? Yaklaşık olarak 13 işlem gününde 13 işlem gününde %37'lik bir geri çekilme oldu. Tabii bu gibi Sasa'da hızlı olarak çıkan yerlerin de hızlı olarak geri düşmesi normal oluyor. Çünkü alımlarda insanlar hızlı bir şekilde hareket ederken düşüşte de nispeten yine hızlı hızlı kademe kademe inişler oluyor. Şimdi Sasa'nın geneline baktığımızda daha önce burada biz belirttiğimiz 4.78, 4.28'ler, 4.33 seviyelerde hissemiz bir direnç bölgesiyle maruz kaldı ki zaten dikkat ettiyseniz ilk etapta 19 Ağustos tarihi itibariyle biz orayı deniyoruz. Kıramayınca 20 Ağustos tarihiyle itibaren tekrar bir geri çekilme oluyor. Sonra 21 Ağustos tarihiyle orayı aşıp sonrasında 3 gün boyunca tavan tavan giderek 26 Ağustos tarihiyle 5.65 seviyesine kadar çıkmış bulunuyoruz Sasa'da. Sasa'nın geneline baktığımızda bugünkü bu tavanla beraber her şey düzeldiği anlamına gelmiyor maalesef. Halen daha Sasa'nın bu atakları bundan 4-5 gün sonra cılız olarak kalabiliyor maalesef. Dolayısıyla bu gibi yatırımlarda dikkat etmeniz gereken şey şu: son zamanlarda hissede hareketli, hacimli hareketlerin olduğunu görebiliyoruz. Niye diyeceksiniz? Mesela Ocak ayındaki hareketlere baktığımızda gıdım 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 %1'lik %2'lik artı ve eksi hareketlerle beraber hareket ederken artık son 14 Ağustos'tan itibaren hareketlerin eksi ya da artı olarak bir şekilde hızlandığını, alım satımların, kağıtların ve lotların hızlı bir şekilde yer değiştirdiğini görebiliyorsunuz. Ana kola baktığımızda en son görmüş olduğumuz 17 Kasım 2022 tarihiyle itibaren tabii bölündükten sonra eski 180'li oluyor. Bu 10.26'ya denk geliyor. Bölünme sonrasındaki rakamı baz aldığımızda 10.26'dan en dipte yaptığı hareket ise 2 Nereye kadar düşmüş? Hisse 2.76 seviyelerine kadar düşmüş bulunuyor maalesef. Şimdi bundan sonra ne olacak? İlk etapta Sasa'nın önünde geçmesi gereken yer 4.30 direnci oluyor. Dirençler daha önce ne zaman denenmiş? 29 Kasım'la 7 Ocak tarihleri arasında grafikte gördüğünüz bu alan bayağı bir denenmiş. Ancak kırılamayınca tekrardan aşağı doğru kendini salmış. En son 3.27 Fibonacci, ana koldaki Fibonacci çizdiğimizde 3.20 destek seviyesinin altına inermiş gibi yapıp tekrar yönüne yukarı doğru devam ediyor. Şimdi bizim burada bir kanalımız bulunuyor. Bu kanal çerçevesi içerisinde hareketler üste çıkıp aşağıda inebilir. Aşağı inip üste de çıkabilir. Burada öncelikle geçmemiz gereken yer 5.75 seviyesi ki zaten siz de grafikte dikkat ettiğiniz üzere 27 Ağustos tarihiyle oraya kadar çıkıyor. Ancak satışlarla beraber paldır küldür aşağı iniyor. Öncelikle 5.75 seviyesi kırılması gerekiyor. Eğer 5.75 seviyesi kırılırsa 6.80 ve 8.40 dirençlerinin değerlendirmeye alabiliriz. Burada trade etmek isteyen arkadaşların önünde 5.65, 5.60, 5.60 ve 5.65 seviyelerine kadar alanları mevcut. Bunları trade etmek isteyen arkadaşlar yapabilirler. Onda herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Eğer Sasa'da halen daha şu anki maliyetleri 8'lerde 7'lerde olan varsa ki zaten Sasa dörtlü seviyelere ne zaman gelmiş? Geçen yıl bu vakitlerde, yani 18 Ekim 2024 tarihine geldiğinde ben inanıyorum ki şöyle bir şey yapmışsınızdır umarım. Bu zaman periyodunda maliyetlerinizi aşağı çekmişsinizdir ki şu an maliyetleriniz inşallah 5, 4 ve 5 arasındaki değerlere gelmiş olsun. Fiyat zaten 3 lira. Şu an 3 liraya hiçbir şey yok yani. Sakız bile şu an 10 lira olmuş açıkçası. Bu hisse toparlayabildiğiniz bu süre içerisinde inşallah toparlamışsınızdır da tekrardan 8 ve 10 ve bu hisse ben biliyorum ki 20 lira 30 lira illaki gidecek diye bir şey yok. Umarım gider. Gittiğinde de buradaki maliyetler çok komik kalacaklar. Mesela siz atıyorum şuradan şu an mesela 5 lira olsa 4,5 lira olsa maliyetiniz, elinizde 1000 lot olsa yani 4 ve bu atıyorum 20-25'e çıktığında 1000 lotluk şey 5000 lot olmuş olacak. Bu da ne olacak sizin için? Yani içeriye attığınız 5000 lira yaklaşık olarak 25-35 bin liraya denk gelecek. Ha, enflasyon bazında bu sizin için uygun olur mu olmaz mı? Onu tabii ki onun muhakemesini siz yapmanız lazım. Ama bence Sasa'da toplama alanları yavaş yavaş bitiyor ki 4.33 seviyesinde üzerinde her ne kadar biz gün kapatmaya başladığımızda hisse kendini otomatikman 5.75 seviyelerine kadar atacağını ben inanıyorum. Kısa vade için Sasa'da değerlendireceklerim bunlardır. Sasa'nın düzeltmesi bitti mi demek için şu an erken, yine izlememiz gereken yerle fayda var. İnşallah Sasa'da güzel günler bizi bekliyordur. Analizimizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Borsa Vadisi videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.